Evet, sığınmacıların Allah yardımcıları olsun. İnşallah bu tür haberlere kanıp da Ege Denizi'ne açılıp bin bir türlü sıkıntıyla karşılaşmazlar. Devam ediyoruz Türkiye gündemiyle. Engelli vatandaşların yaptıkları çalışmalar hayata olan umudumuzu ve sevgimizi arttırdığı gerekçesiyle gerçeğiyle yaşadığımız şu günlerde güzel bir haber de ressam Semra Çelik'ten geldi. TİMDER işbirliğiyle düzenlenen yirmi sekizinci Uluslararası Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı'nda engelli ressam Semra Çelik ayaklarıyla yaptığı resim çalışmalarını TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi dokuzuncu salonda sergiliyor. Engelli vatandaşların yaptıkları çalışmalar hayata olan umudumuzu ve sevgimizi arttırdığı gerekçesiyle yaşadığımız şu günlerde güzel bir haberde ressam Semra Çelik'ten geldi. TİMDER işbirliğiyle düzenlenen yirmi sekizinci Uluslararası Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı'nda engelli ressam Semra Çelik ayaklarıyla yaptığı resim çalışmalarını TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi dokuzuncu salonda sergiliyor. Yerli ve yabancı yetmiş bin ziyaretçinin yer aldığı fuarda ressam Semra Çelik'in tek istediği engellerin sanatla aşılabileceğini vurguluyor.
Hayata küsmemiş, bağlanmış ve ayaklarıyla resim yapabilen bir ressam kardeşimiz. Biz böyle bir ortamda TİMDER olarak bu arkadaşımızı da burada tanıtmak, bir sergi alanı ayırdık kendisine. Kendisi yaptığı resimlerinden bazılarını burada sergiliyor. Bir Türk kardeşimizin, engelli bir kardeşimizin neler yapabileceğini hem Türkiye hem dünyaya duyurmak ve kendisini bu anlamda tanıtmak için böyle bir projede yer aldık. TİMDER olarak destekliyoruz.
Unicera Fuarı'nda TİMDER Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Serdar Dönmez vasıtasıyla resimlerinin tanıtılmasının ve insanların resimlerine hayranlıkla bakmalarından çok mutlu olduğunu söyleyen Semra ekliyor. Resimlerimi aklımla ve hayal gücümle gerçekleştirmekteyim. Ayaklarımla resim yapıyor olmak çok zor olsa da rüyalarımda gördüğüm imgeleri resme dökebilmek benim için büyük mutluluk diyor.
Batman doğumluyum. sekiz ailenin beşinci çocuğuyum. sekiz kardeşiz biz. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul'a geldik. bin dokuz yüz doksan yediden beri de resim yapmaya çalışıyorum. Ama eğitim almadım daha önce. Ee, sonradan çeşitli yerlerde eğitim aldım, işte özel kurslarda. Şu anda da İstanbul Kültür Üniversitesi'nde misafir öğrenci olarak okula gidiyorum. yedi sekiz yaşlarında kaza geçirdim, elektrik kazası geçirdim. Kaza sonucu iki kolumu kaybettim. Resimlerle kendimi daha iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Yani insanlara en azından yani dünyada bir Semra Çelik'te var olduğunu göstermek istiyorum. Dünyada bir izim kalmasını istiyorum. Ben resimleri aklımla yapıyorum.
Ee, ama ellerimi kaybettiğimden dolayı ayaklarımı da aracı olarak kullanıyorum. Bunlar ben rüyamda gördüğüm resimler. Ee, rüyalarımdan yola çıkarak e, yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Moda Deniz Kulübü'nde karma serginin içinde ben de yer alacağım. İstanbul temalı resimler olacak. Başta TİMDER bana böyle bir imkan verdiği için onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir şey beklemiyordum aslında. Ama çok da güzel oldu, çok memnun kaldım. En azından benim de şey, tanınmak açısından bana bir fırsat verdiler. Bunun için onlara ne kadar teşekkür etsem az.